Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün retrograd ve anterograd'ı anlatayım sizlere. Aslında retrograd görüntüsü yok ama nasıl yapıldığını anlatayım. Retrogradları ve anterogradları. Daha önceki bir videomda çekmiştim. Onu direkt grafiği üzerinde anlatmıştım. Ama bu görüntüleme dijital ortamda skopi eşliğinde de yapılıyor. Şimdi skopiyi de gösterelim. Skopi niçin daha kolay oluyor? Niçin daha etkili olabiliyor? Skopi cihazını şu şekilde ayarladıktan sonra burada tamamen takip etme durumu söz konusu. Yani kontrast maddeyi verdiğiniz zaman burada aynı zamanda kontrast maddeyi verirken böbreği ne kadar doldurduğunuzu da floroskopi yaparak o dolma etkisini de gösterebiliyor. Bu noktada aslında floroskopi altında yapıldığı zaman böbreğin doluluğu ve üreterden geçişi izlenebiliyor. Burada tamamen bu anterograd böbreğe dıştan bir şiba, uzun bir iğnenin ismi şiba, şiba yardımıyla böbreğe kadar geliyor. Ondan sonra bir ince guidewire gönderiliyor. Guidewire çıktıktan sonra ne yapılıyor? Buraya bir tane kateter yerleştiriliyor. Kateter böbreğe yerleştirildikten sonra bunu ultrason eşliğinde yapmak gerekiyor. Yani bu kateteri böbreğe yerleştirmek için kateterle beraber ultrason eşliğinde yerleştirdikten sonra buraya alınır. Böbreğe yerleştirilen kateterden sonra kontrast maddeler, iyonoheksol maddeler. İyonoheksol madde ne yapıyor? Bu iyonoheksol maddeler, iyonoheksol içeriği iyot olduğundan dolayı şurada mesela burada da iki böbrek var. Öyle göstereyim. Burada iki böbrek var. Bakın bura biri beyaz, burunda bir şey yok. Aslında insanda iki böbrek var. İşte bu beyaz parlamayı gösteren doku farkını, dansitesini ortaya çıkartan unsur işte o bizim vermiş olduğumuz kontrast madde ve böbreğin bir özelliği ne var? Süzmek. Anterograd'daki amaç IVP'den daha hızlı. Neden farklı? IVP'de nasıl oluyor? IVP'ye ilacı verdiğimiz zaman damardan dolaşıyor. Ondan sonra böbreğe geliyor. İki böbreğe geliyor. Ondan sonra toplanıyor. Toplandıktan sonra süzülüyor. Ama anterograd'da direkt böbreğe verdiğiniz zaman hemen böbreği doldurduğunuz için bu sefer süzme unsuru çıkıyor. Buradan dolayı gelelim öyle görüntü üzerinden biraz anlatmaya başlayalım. Görüntü üzerinden anlatalım. Görüntümüz mesela bu ilk hemen görüntülerin dibe doğru gidelim.
İlk görüntüye bakalım. İlk görüntü bu. Bu negatif pozitif görüntüler buradan bu dijital makinalardan değiştirebiliyoruz. Normalde beyaz dokularla aynı eşdeğer. Bu normal doğru bir görüntü. Bir de bunu pozitif, negatife de çeviriyoruz. Bakın negatife çevirdiğimiz zaman bu makinenin bir özelliği bu sefer ne yapıyor? Görüntüde biraz bu ekran üstüne ekran görüntüsü aldığımız için böyle bir yalpalanma görünüyor. Ama şuraya baktığımız zaman böbreğe kateterle ilaç verilmiş. Burada siyah görünen nedir? İlaç. Şimdi buranın en büyük özelliği bu dijital ortamda bakın ne yapıyor bize? Eskiden filmleri okumak için şu şekilde büyük mercekler kullanılırdı. Hani daha net görmek için. Bu dijital ortamlarda da işte radyolojik değerlendirmede bu aynı zamanda şu şekilde negatife geçeyim. Mesela ne yapıyorsunuz? Bu şekilde baktığınızda ne yapıyor? Mercek görüntüsü ve tamamen dokuyu. Şurada bir ne var? Üreterden geçiş. Yani normalde üreter boyu mesaneye doğru 25-30 santime göre değişiyor. Bu şekilde. Bazen böbrek yapıları bir başka videoda anlatmıştım. Özellikle böbreğin alt düştüğü görüntüler. Onu da ne yapabilirsiniz? İzleyebilirsiniz. Bir de bir detay daha verelim kanalla ilgili. Evet, genelde kanalın izlenme oranları harici çok fazla izlenme oranı. Bu noktada abone olanların izlenme oranları çok düşük. Yani kanala destek olmak için bir bu şekilde abone olup videoları beğenebilirsiniz. Çünkü sonuç itibariyle bir videonun oluşması ciddi anlamda kolay olmuyor. Bu görüntüleri toplamak, bu görüntüleri bulmak, ondan sonra onu videolamak ve aynı zamanda bunun üzerine çalışmalar yapmak gerçekten emek istiyor. Emeğe karşı en azından bir abone olmakta fayda var bu videoların devamı için, ben bu çalışmaları yapmak için. Şimdi üst birinci görüntüde böbrek doldu. Kontrast maddemiz iyotlu, iyonheksol içerikli etken madde verildi ve böbrek süzmeye başladı. Tamamen iliak kanatların tam giriş noktasından sonra burada bir ilacın devamını görmüyoruz. Yani burada bir ilaç devamlılığı görmüyoruz. Sonrakine bakacağız. Bir sonraki görüntüye baktığımız zaman yine burada ilaç görüntüsü görünmüyor. Şurada bir ince bir detay. Bakın burada aslında bir de şu Görüntünün bir avantajı da var. Yani IVP'den farklı bir görüntünün amacı da şudur. Şimdi mesaneye kontrast maddenin gelip gelmediğini bu şekilde anlayabiliyoruz anterogradda. Ama IVP'de çünkü diğer böbrekte süzdüğü zaman mesaneye giriş olup olmadığı bir girişin ayırt edemiyoruz. Ama burada şunu görebiliyoruz. Yani burada etken madde, kontrast madde olmadığı için şurada hemen mesanenin üst tarafında bir kontrast maddenin girişini de ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Burada bakıyoruz. Evet, buraya kadar süzüyor ve burada süzmeyi görüyoruz. Buradan sonra süzmeyi ne yapamıyoruz? Göremiyoruz. Alt kısmın görüntüsü. Baktığımız zaman alt kısmın görüntüsüne baktığımız zaman alt kısmın görüntüsünde mesaneye giriş var. Ama mesaneye girişi bu şekilde üreterin süzmesinin devamını aşağı doğru ne yapamıyoruz? Göremiyoruz. Ama mesanede şurada gördüğümüz kontrast madde, şurada bir ince bir detay var gibi görünen ama tam net olarak ayırmıyor. Tam şurada işte büyütecin en büyük fonksiyonu şurada görünüyor. Burada daha rahat bir geçişin olduğu ne yapabiliyor görünüyor. Şuraya baktığımız zaman süzme şuraya kadar, ondan sonra o kontrast maddenin şu kısımda süzgeçe baktığımız zaman büyüteçte şurada bir ince görüntü gözlenebiliyor. Tekrar şu kısımda görüntüyü alırken şu kısımda bir görüntünün akışın geçtiği gözleniyor. Bunun devamı olması lazım. Artık üst, evet, tam şurada kontrast maddeyi şuradan bir geçişi, üreterden geçiş. Şurada bir, şuradan şuraya kadar göremiyoruz ama şu kısımda bir görüntü akışı ne yapıyor? Elde ediliyor. Bu şekilde bir anterograd görüntüsü. Peki retrograd görüntüsünü anlatayım. Retrogradda direkt olarak bu sefer direkt olarak retrogradlarda erkeklerde pelvisten direkt olarak mesaneye doğru kontrast madde verilerek görüntü alma. Skopi eşliğinde de olabilir. Bununla beraber direkt grafide de olabilir. Burada eğer en önemli unsurlarda anterior veyahut da PA anterior posterior alındığı zaman bunun yanında bir de lateral yandan da görüntü almak gerekiyor. O mesanenin doluluğunun yan tarafında. Aynı zamanda yukarıya doğru bir kaçışın olup olmadığını da bunu görmek gerekiyor.
Retrograd çok fazla yani çekilen bir görüntü değil ama daha önce bu görüntüleri elde ettik. Mesela burada ikinci saat de yazıyor. Bu mesela orada saat çekmeye gerek yok. Bu ikinci saatte süzmeyle alakalı olup olmadığına bakılmış. Eğer ileriki zamanlarda retrograd görüntüsü önüme gelirse onu da ne yapacağım? Böyle bir video halinde anlatacağım. Görüntünün şeklini anlatacağım. Yukarıya bir kaçış, biraz voiding'in büyüklere yapılan kısmıydı olarak görünür. Üroloji ile radyolojinin ortak çalışmasının olduğu görüntüler arasında retrograd, anterograd olarak görülür. Bu anterograd için bir başka videom daha vardı. Burada temel çekim tekniği aynı, değişen bir unsur yok. Ama direkt olarak baktığımızda burada skopi eşliğinde çekilmiş. Diğer bir görüntü ise röntgen cihazı içinde çekilmişti. Buradaki avantaj floroskopi eşliğinde çekildiği zaman böbreği ne kadar doldurabildiğinizi ve aynı zamanda süzmeyi de hemen ne yapabiliyorsunuz? İlacı verirken de ne yapabiliyorsunuz? Takip edebiliyorsunuz. Bir en büyük avantajı bu. Bence de bu şekilde avantajlı bir çekimi kullanmak daha avantajlı. Çünkü röntgende verdiğiniz zaman, konvansiyonel röntgende verdiğiniz zaman kontrastı verdikten sonra gelip bir şutlamayı çekiyorsunuz. Ondan sonra değerlendiriyorsunuz. Bir daha da gidiyorsunuz. Bu noktada baktığımız zaman hızlı sonuç ve hızlı güvenli bir görüntü oluşturmak için floroskopi eşliğinde bu görüntüyü almak da fayda var. Ve yine tekrar toparlamak gerekirse videoların devamı için en önemli unsurlardan bir tanesi abone olmanız. Abone olup da kanala destek olabilirsiniz. Bununla beraber videoları beğenirseniz de beğen tuşuna basabilirsiniz. Eğer bir eğitim amaçlı radyoloji bölümü okuyan öğrenciler bu konularda bilgilenmek için başka arkadaşlarına da ne yapabilirler? Tavsiye edebilirler, paylaşabilirler. Benim genel olarak bu şekilde videoları buldukça çekmeye devam ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Eğer anlatmamı istediğinizde konular olursa yorum kısmına yazarsanız en azından içerik akışını daha farklı bir boyuta götürme durumu da olabilir. Başka videolarda görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın diyeyim.